Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size altın madalyamı göstereceğim. Bakın ilk Kaplumbağa köyünde var. Hepsini altın yaptım bunlardan. Ama garip olan şu ki elmas madalya yapamadım nedense. Şimdi Kar Vadi, Kar Vadisi'ndekine bakalım. Evet. Hepsini aldım bunlardan. Bir tek Bemotep çölünde bir tane ayı kaldı. O da hani neydi? İskeletli var ya. O kaldı. İskelet ayı. Evet, Bemotep çölünde de yakaladım. Yakaladım derken kurtardım işte, kafam karıştı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yemek yok. Ama bronz ne ya? Bronz ne? Ama şimdi ne yapayım? Çok zor lan. Şimdi sayaç başlayacak. Sinirler. Ayda, ayda. Hop, aldık bunu. Fırla fırla fırla, direkt fırla. Hop. Evet, ben o ayıyı kurtaracağım. Hoppa la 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 la. Dal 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 dal. Abisi ben seni kurtarmayacağım. Sen zaten altın madalyasın. Neyse. Dur. Ya çok zaman kaybettik. Ya Allah. Bu da bayağı bir zaman kaybı oldu. Al şunlardan da. Nerede benim A T V? A T V nerede oğlum? A T V'yi yemişler. Heh, buradasın canım A T V. Sensiz asla bak. Sensiz asla ben yetişemezdim altınlara. Evet, şu an birinci dakikamız doldu. Geriye kaldı dört dakika. Ben dört dakikayla nasıl o kadar şey yapabilirim? Lan. Bunu alacağım ya. Neyse.
Daha birinci dakikada yirmi beş altın ne? Berbat oğlum. Hmm. Bir de sen kesildin başımıza, yürü. Tamam. Bu ağaçlarda da var. Biraz yavaşla yavaşla hayvan. Hop. Of, çok zaman kaybı ya. Ağaçtaki şeyler. Altınlar. Dört. On ben ikinci, ikinci dakikada yetmiş beşe falan geliyordum altınlarla. Şimdi niye? Bak ikinci. Neyse. Nerede lan benim A T V? Hatta direkt benim de başım döndü. Ya zaman kaybı. Dur dur vazgeç. Birazcık yemeğimi yiyeyim ya. Tamam. Gel buraya benim motocycle'ım. Motocycle ne lan? Evet, güzelim. Mot Yok la A T V iki saattir buna ben motosiklet diyorum Allah'ını seversen ya. Türkçeyi unuttum oğlum. Bir o labirentin yanına gidelim. Çünkü orada daha fazla altınlar var. Hatta en başta ona o altınları alsaydık. Yavaş. Bak oğlum yürüyün gidin. Zaman kaybı mısınız? Joker gibi duruyorlar. Lan oğlum buradan gitmeyecektik. Neyse. Nasıl ne? Oğlum. O kadar da hızlı olmasın ama. Şu an buralarda şempanze gibi dolaşıyoruz. Ben oraya kadar... Ya. Oğlum sen. Oğlum. Ee, senin yüzünden şükür değil. Oh işte. Oo, son bir dakikam kaldı da. Olmadı, yapamam.
Yok oğlum, yapamayacağım, yapamayacağım. Zaten beş dakikadan yani şey oluyor. Ama ben anca oluyorum ya. elliyi geçiyorum. Neyse oğlum. Alışa alışa bunları da yani alacağız da imkansız diye bir şey yoktur lan. Evet, orada Amos var ama ben Amos'u kurtarmayacağım. Ben yok oğlum ya, yetişmedi yetişmedi. Yok yok yok. Yetişmedi yetişmedi. Yok lan, yetişti. Yok. Altıda zaten. Hadi oğlum. Hadi lan. İyi, sadece bir dakikamız kaldı. Pardon bu arada yani. Bak. Lan. O neydi lan öyle? Dur dur dur. Bu ne lan? Oğlum geliyor bak. Bu ne lan böyle? Allah'ım ya Rabbi. Oğlum baga bak. Bu a bak. Hı, hadi dedim de. Yetişmedi. Zaten o saniyeye baksana, maraton koşucusu gibi. Birazcık yavaş saysana ya. O ne öyle? Yok, yetişmedi. <laughs> Ağlayacağım vallahi, ağlayacağım ya. Ağlama emoji. Ağlayacağım bak. Neden? Ee, yeniden başla. Bak bence ilk şöyle yapalım. İlk Alexander'ın yanına gelip ondan sonra labirente gidelim. Nasıl? Böyle yapacağım. Peki şuradaki altınları alalım da. Hop. Ve bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni bu yolda? Selamünaleyküm dayı. Hop.
Evet. İmkansız diye bir şey yok dostum. Nerede benim A T V'm? Benim o tek A T V'm lan. Şimdi direkt fırla. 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 Hatta labirentteki paraları topladığım zaman da şey yaparız. Yani. Yani. Oğlum yürü gidin ya. Allah Allah. Şuradakilerini de topla. Şu an uçsuz bucaksız yerlerde geziniyor. Şu an maymunlar gibi oradan oraya zıplıyor ben. Ya. Oğlum senin var ya. Lan bir de. Yok. Oğlum bu ne? Zalım ya. Allah'ım yarabbim. O neydi öyle? İlk beni itip ondan sonra kendisi geliyor beni öldürüyor. Bir de az önceki bug neydi lan? Öyle bir şey oluyordu. Dur dur dur. Bize mi okunuyor lan? Evet. Evet, ben günlük ee, bakacağım. Koca ev içinde elektrik sorunu. Oo. Doktor ya. Dur. İlk Bardo'nun e, Bardo'ya bakacağım. Çünkü neden olmasın? Bardo ne yapıyorsun canım Bardo? Ama Bardo, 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 Bardo. Benim ismim Bardo. Biliyoruz Bardo. O zaman sen ne diyorsun? Hı? Uy lan timsahlı araba kullanıyor muydu lan? Hiç bilmiyordum. Aylar sadece A T V sürebiliyor olmalı. Timsahlar niye? Yoksa yeni güncellemede timsah olabilecek miyiz? Hayır, olur olacak. Hayır. Ama ya. Benim ses de şey gibi çıkıyor. Çok cırtlak sesim var. Hayır. Ya ben...
Ya son canım var. Keşke altı can alsaydım ya. Hadi hadi hadi. Oğlum ben var ya bu oyunu. Neyse. Sinirlenmeyeceğim de az önce nasıl bağırdım. Benim kafaya bak. Hoppa. Bu arada yüzünden şu an lanetlendi. Hayır ya. Oğlum. Yani oğlum. Dur dur. Dur. Oraya geç. Oğlum ben senin var ya. Niye tutulmuyor? Niye? Ay tamam. Sıçra. Ama bak ölürsen seni var ya. Pis ederim. Karakterim duydun mu lan beni? Karakterim de konuşmuyor ki. Konuşsa zaten bana. Hı hı neymiş elektrik falan. Al. Al. Elektrik sorunu morna dediler. La. Ve Violette. O Violette. Ben sana üzülüyorum. Kurşun geçirmez yelek mi? Wow, wow. Oha lan. Oğlum. Lan şey arttı. Bundan ne çıkıyor? Şapka mı? Bundan daha iyi şey çıkıyor ya. Oğlum, baga soktum oyunu. Artık yeter artık istemiyorum oğlum. Edgar olmak istemiyorum. Haydut olmak istemiyorum. Ya şişmiş kafa olmak istemiyorum. Ya Grappler olmak istemiyorum. Doktor olmak istemiyorum. Lan ters kafa olmak istemiyorum. Ya haydut olmak istemiyorum.
Siyah ayı mı? Dur lan. altmış yedi mi? Komik. otuz bir bile daha komik de otuz yedi oğlum. Laboratuvar önüne de hiçbir yeni bir eşya çıkmadı. Bak. Ben anahtar istiyorum. Ne? Ne? Galaksili anahtar. Pardon. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.